Herkese merhaba dostlar. Güzel bir güneşli İskenderun akşamüstünden tüm dostlara selamlar. Kuşumuzu akşam karışmasına bıraktık dostlar. İki manevrada kayboldu. Aslında videoya başlayacaktım ama bir an dalgınlığıma geldi. Bir telefon görüşmesi falan yaptım. O esnada video açmayı unuttum dostlar. Kuşumuz vurdu gitti. Bakalım ne olur ne biter bugün. Şimdi sizlere neler yaptık? Onlarla ilgili biraz kuşumuz yaklaşana kadar detaylı birkaç gösteri yapalım. Kuş gitti, evet. Geri dönen de yok çok şükür. 23 tane bıraktım. Kuşumuz burada gitti. Şimdi burada arkadaşlar birkaç tane dişi çıkan kuşları ayırdık. Şu gök bizim karışmacıydı, ayırdık. Buradakileri zaten çoğunu biliyorsunuz. Kırmızı tip bu yenilerden arkadaşlar. Tahta kanat. Altta bir tane göv tip var. Burada böyle tahta kanatlarımız var. Tahta kanatlarının kanadı bayağı yarıyı geçti yani. İnşallah kısmet olursa bir haftaya kadar uçmaya başlarlar. Şöyle. Bir tane de şöyle bir siyah var. Arkadaşlar bu siyah 4-5 gün gezdi. Hayvan şu an daha tam anlamıyla toparlayamadı. 4-5 gün gezdi, bizi buldu bu kuş. Biz de hiç bağlamadan kuşu tekrardan bıraktık. Şu an uçumuna devam ediyor. Yaklaşık 8-9 tane burada tahta kanat kuşumuz var dostlar. Kısmet olursa bunları beraber bu hafta uçuracağız. Şöyle keşfir, işte şu göv sokulu, arkada bir kara kanat alacası, işte bir göv kanat alacası, şu üstte şurada tünekte bir göv kanat var. Tipler var. Bunların hepsini beraberce uçuracağız arkadaşlar. Şurada bir parça var bakın. Bizim kuş buraya karışmadı. Bizim kuş arkaya gitti. Burada çok geçmiş videolardan da arkadaşlarımız bilirler. Platinlerimiz var. Bir takım platinlerimizin yavruları arkadaşlar, maşallahlarınızı esirgemeyin. Bir tanesi baba gibi atmış. Bir tane de açık platin atmış. Abisi gibi. Tekrardan yumurtaya yatmaya başlamış. Yani yumurtaya derken yumurtaya kovalıyor. Bugün hava çok güzel.
Kuşumuzu da bıraktık. Yoğun rüzgarlar vardı. Bu sebepten ötürü çok video çekemedik. Şu siyahı da hayvan toparladıktan sonra gececilerin arasına direkt atacağım arkadaşlar. Kanat altı falan da boyalı kuşun. Biraz orta yaşlı bir kuş. Genç bir kuş değil ama çok sağlam. Yani 4-5 gün gezdi hayvan, bitik halde geldi. Yerini aradı, yiğitlik yaptı. Bizi tercih etti. Böyle kuşa da ihtiyaç var zaten şu an. Şu anlık gündüz de uçuyor. Evet, gördüğünüz gibi kuş yok arkadaşlar. Burada da şöyle iki takım. Onları da göstereyim size. Arkadaşlar bir takım göğün akışlı var. Bunlar yumurtaya kovalıyorlar. Şöyle bir takımda karalar var. Kara nakışlar. Şöyle bir indirelim. Burada bir kavga dövüş gittiği için hayvanlar inmeye korkuyor. Boy fizikleri falan güzel yani nakışların. Beni Facebook'tan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada ilana attığım kuşlar oluyor. Oradan beğendiğiniz kuşları istediğiniz şehre, nereye isterseniz gönderebiliriz. Yani herhangi bir istediğiniz farklı bir kuş olsa onu da bulup göndeririz. Durum vaziyetimiz böyle dostlar. Dağlarımız hala karlı. Bak şu üstte bir parça var. İleride yüksekte bir kuş var. Bunlar birbirine girer tahminim. Kaç gündür mıntıka karışması biraz daha yoğun oluyordu. Bugün kuşu açar açmaz rüzgarlı olduğu zaman çok kuş açılamıyor. Bugün açar açmaz kuş gitti arkadaşlar. Bakın orada birbirinin üstüne yatıyor. Bu ufak parça büyük parçanın üstüne yatıyor. Evet, şimdi karıştılar. Vallahi inşallah gösterebiliyorum. Bir parça arkadan bak takip ediyor. Daha doğru. Şurada. Dünden çok kuş kaldı. Akşam 3-4 tane kuş kaldı arkadaşlar. Kuş inmedi. İnanmazsınız yani şu depolarda var ya, her yerde kuş var. Benim kuş inmedi. Dökmeye çalıştım, dökülmedi bir türlü. Bütün kuşlar hep sağa sola attı. Bir tanesi kümesin üstüne attı. Kalktı oradan. Dün güzel gıdamızı alacaktık ama olmadı. Ama onun heyecanı da yeter yani, kuşun gelmesi falan. O da yeter.
Bakın arkadaşlar. Kuş burada. Bugün güzel karıştı. Bak. Ya mıntıkada kuş bırakan çok aslında ama sayı biraz az. İnşallah önümüzdeki sene daha zevkli olacağını düşünüyorum. Yani 5-6 kişinin kuşu var ama sayı az. Ya işte 23 tane ben bıraktım. Buradan biri 25 bırakıyor. Buradan arkadaş 35 bırakıyor. O şekilde. Bakalım bugün kuşumuz dolu mu gelecek, boş mu? Şu an karşıda kuş. Orada ikiye bölündüler gerçi de. Bir kesim Arsuz'a doğru vurdu. Bizim kuş burada arkadaşlar. Bu kuşun içinde. Daha saat erken. Daha bir yarım saat 40 dakikası falan var. Daha uçacaklar. Devam. Şunu alsa güzel olur. Şunu inşallah alır şurayı. Haydi al orayı. Haydi. Almadı. Bu arkadaş bırakmıyor karışmayı ama böyle pislik yapmayı seviyor. Karıştırsa sorun yok ama maalesef. Orada birinin kuşu ayrıldı. Arkaya doğru. Kuş kimin bilmiyoruz. Arkada burada bir parça var. Orada bir parça var. Haydi karış. Heh, bu sefer karışamadılar. Kuş sahile doğru gitti. Şurayı alması lazım. Şurayı alması lazım. Şimdi buraya geldi mi bir çinko yapacağız arkadaşlar. Birbirine yaklaşırsa o kuşu oraya gömeceğiz. Kuş çok uzadı ya.
Yüksek biraz. Heh, bu sefer karışacak galiba oraya. Aynen arkaya çekti. Güzel oldu. Güzel güzel. Şimdi bütün kuşun birbirini bulması lazım. Bizim kuşumuzun olduğu parça yüksekten gitti. Bu da çekti zaten. Bunun karışması 5 dakika dostlar. Böyle işte. Aa, şurada yerde bakıyor. 5 dakika. Kuşumuz yüksekte arkadaşlar. Kuşumuz çalışıyor. Sıkıntı yok. Şu arkada da bir 10 kaç 9-10 tane kuş var. Oraya da alsa içine. Güzel olur. Hava bayağı aydınlık. Onu da aldı. 9-10 tane vardı. Onu aldı. Bu tarafa doğru geliyor. Vallahi yata yata geziyor işte. Böyle. Kırmızı gümüşümüz de orada. Tezgenti gümüş. Şuradan alttan bir parça geldi kuşa. Rotayı değişti. Bir denizi gezdi. Bak üstten bir 10 tane kadar kuş geldi. Bak en üstte. Evet o kuş da girdi oraya. Girdi mi? Yok. O biraz yüksekteymiş. Girmedi. Şurada var 10-15 tane. Üstte var 10-15 tane. İnşallah seneye bir 70-80 buradan bırakacağız. Yani şu gördüğünüz parça kadar bir parça bırakacağız.
Kümeslerimizi biraz şekillendirip büyüteceğiz. Şu bölgeyi buraya dahil edeceğim arkadaşlar. Şurayı buraya dahil edeceğim. Şu kısma da bir yavru yeri yapacağım dostlar. Yani 3 kümes yeter bize. Orayı oraya dahil ettim zaten. Şu an 40 kuş rahat alıyor. Orayı da dahil ettiğimiz zaman rahat rahat bir 70 kuş alır orası. Şimdi bizim şöyle bir sıkıntımız var. Bu kuşları tek tek burada uçtuğu için bizim kuş da kuşu takviye sanıp kuşu çekebiliyor arkadaşlar bak. 2 tane, 1 tane, 3 orada, 5 orada sürekli kaldırıp kaldırıp da iniyor. İndiriyor kuşları. Bir şey demeye gerek yok ya. Ne diyeceksin ki? Yani ne yaparsa yapsın kuşu buradan ayrılmaz arkadaşlar bu kuş. İstediği kadar ıslıklasın, istediği kadar, yani ben böyle kuş besleyeceğimi hiç beslemem. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Yani karışmaya bu saatte kuş uçurup kuşu böyle değdirip 5 dakika sonra damın üstüne çekeceksem bırakmam, gündüz uçururum bütün gün. Ne bileyim sabah bırakırım, kuşum gezer gelir. Başka bir şey yaparım. Gerek yok yani, anladınız mı? Uçmuyorsa uçurmayacaksın. Kimsenin tadını bozmayacaksın. Bak bizim 5 tane geldi mesela, gördünüz mü? Niye? Çünkü tek tek buralarda yakın olduğu için kuş uçuyor. İster istemez de kuş çekiyor. Normalde ben takviye bırakmıyorum. Sadece kuşu çoğaltıyorum. Kuş geldikten sonra. Bir 7-8 tane de alttan bırakıyorum. Durum böyle arkadaşlar. Hayatımızın her alanında bu tarz insanlarla uğraşmak zorunda kalıyorsunuz her konuda. Maalesef yapacak bir şey yok. Yani ister istemez de kuş bak tek tek geliyor bu sefer, anladınız mı mevzuyu? Böyle tek tek geldiği zaman da kuş koparamamış oluyorsun. Kuş koparmayınca bir şey anlamıyorsun yani.
Bakalım. Şurada büyük parça. Karşıda. Kuş bölündü zaten. Diğer taraflara da dağıldı. Bizim kuştan burada 7 tane kuş var. Aa, şurada üstten bir parça geldi. Bak üstteki kuşun içinde de bizim kuş var. Buraya doğru yatıyor çünkü. Bak bak üstteki. Yüksekten geldi. Burada var. Evet. Bu kuşun içinde bizim kuş varmış. Çünkü yok. Aynı dama gelen kuşlar içinden arkadaşlar. Onlar tekrar oraya girdi. Tekrar böldü. Şu anda gördüğünüz gibi bizim kuş tekrardan gidiyor. O bölüp gelen kuşlar var ya arkadaşlar, bak karşıda. Tekrardan büyük parçaya doğru gidiyorlar. Böyle oldu mu kuş yakalatıyoruz dostlar. Neden? Çünkü kuş çektiği zaman diğer içerisinde hırslı kalanlar oluyor veya ayıkmayan oluyor, orada kalıyor. Ama kuş tek parça bölündüğü zaman tam geliyor, eksiksiz geliyor. Şimdi bugün ne olacak? Kuş 3-3-5-5, 1-1, 2-2 muhtemel o şekilde gelecektir yani. Durumumuz böyle. Bakın bu gelen 4 tane bizim. Diğer 8 tane tekrar bu tarafa gitti. Şuradalar. Diğer 8 tane. Bak bu 4 tane bizim. Hop. Burada bir curcuna oldu gibi.
Aynen. Buraya toplandı tekrar. Gelen kuşumuz tekrar gitti. Çünkü buranın kuşu inince hayvan anladı mevzuyu, tekrardan gitti. Yani kuşumuzun uçumunda çok şükür hiçbir sıkıntı yok. Yani bak, hiçbir problem yok. Kuş çekme mekme yok. Adam gibi gidip geliyorlar. Hatta ben kuşu iki kanat açıyorum karışmacıları. Bir sabah 8'de açıyorum dostlar. Bir saat 9'a kadar. 9'da yemleyip kapatıyorum kuşu. İçerisi karanlık. Kuşu tekrardan 5-10 kala açıyorum dostlar. Kuş tekrar daha vurdu gitti zaten. Bak. Buraya doğru geliyorlar. Şu arkaya alsa iyiydi ya. Şu altta bir 20 tane kuş var, oraya alamadı. Kuş bak tekrar buraya geldi, gördünüz mü? Hop. Bak orada biri vurdu. Kuşu yatırmaya çalıştı. Ama kuş tekrar geliyor bu tarafa doğru. Burada bizim kuşumuz var. Burada bölenler içinde var bizim kuşumuz. Şu alttan tekrar bak orada kuş aldılar. Kuş kendi bölene kadar hiçbir şekilde şey yapmayacağım. Alttan kuş bırakmak yok. Siz niye? Bunlar ne ya? Bak bunlar bizim yok. Bizim değil. Ha bizim. Kuş çökmüş buraya. İki tane enginden geldi baya. Büyük ihtimal burada bir yere kısaya düştü hayvanlar. Enginden geldi, aşağı doğru gittiler, sahile doğru.
Arka baya karışık. Baya karışık burası hatta. Bak, burada bir parça var. Şuradan bir sürü gidiyor. Böyle bir tarafa döndü. Her yerde bir şeyler oldu. Dur bakalım ne çıkacak. Karanlıkta zaten olmaya başladı yavaş yavaş. Güneş battı. Hop. Bunlar bizim kuşlar. Bakın. Olmadı bu. Yani ben kuşun içinde kuş vardı bıraktım. Tekrar arkaya karıştı kuş. <clears throat> Kuş geldiği zaman tekrar videoya devam edeceğiz. Dostlar kuşumuz geldi. Şarj problemi yaşadım. O yüzden telefonu şarja taktık.
Toplamda şu an 28 kuş olması gerekiyor. Alttakilerle beraber bıraktım. Total 28 kuş. Yalnız alttaki bıraktığım kuş da gitti karıştı dostlar. Vallahi yani bayağı bir karıştı hem de. Bak 3 kuş daha geldi. Bak 3 tane de bizim. 3 kuş daha geldi. Bunlar da girsin kuşlar. Bakalım bugün gıdamızı alabileceğiz mi? Aslında telefonu sabitlemek istiyorum arkadaşlar. Bir tripod alamadım ya. Bir sabitleyici alıp şu anı da beraber yaşamak istiyorum. İnşallah hemen ilk işim olacak aklıma gelmişken. Bir kamera sabitleyici alacağım dostlar. Kuş böyle yavaş yavaş kısaya düşecek. Üstten bir kuş geldi. Ne o acaba? Bizim mi? Bak tekten bir kuş geldi. Çünkü eksiğimiz var diye düşünüyorum. Videomuza devam edeceğiz dostlar. Dostlar kuşta iki tane var. Şu an video biraz aydınlık dursa da hava karardı. Işığımızı kapattık zaten. Bakalım ne olacak. Arkaya doğru yatınca kuşu buraya yatırmak istiyorum ki bak böyle yatması lazım. Buradan dönmesi lazım. Açılıyor çünkü. Açıldı mı ayıkıp gidiyor. Kuşun içinde daha fazla kuş vardı. Çoğu ayıktı. Şimdi devam edeceğiz dostlar. Bakalım. Kuş şu an kısaya yattı. Dostlar kuşumuz geldi. Kuşu çektik. Kuş inmedi. Karşı depoya kondu. Bir tane böyle göv alacak tarzında bir hayvan. Kuşumuzda eksik yok.
Bıraktığımız takviye de hepsi. Tam teşkilat burada herkes. Videoyu izlediğinden dolayı herkese çok teşekkür ediyorum dostlar. Hava çok soğuk. Artı bir de rüzgar bir yandan vuruyor yüzümüze. Herkese çok teşekkür ediyorum. Videoyu izlediğinden dolayı. Kanalımıza hala abone olmayan varsa abone olarak destek verirse sevinirim dostlar. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Herkese teşekkürler.